O dönem partinin kurucularından Rize Milletvekili genç bir Mesut Yılmaz var. Akfa Çay Fabrikası'nı kurdu. Karadeniz'in bütün çay üreticilerinin çayını topladı, paranın üstüne yattılar. Meclise soru önergesi olarak verildi. Bu yolsuzluk, bu talan, bütün Anavatan Partisi grubu tek yürek oldu. Mesut Yılmaz'ı mecliste akladı. Akfaçay devletten alınan kredilerle kurulmuş. Devlet bankalarından alınan o dönemki paraların hepsinin üstüne yapmışlar. Bir de Karadeniz'de ne kadar köylü var hepsinin çay mahsulünü almışlar, hepsinin üstüne yapmışlar. Akfaçay olayı güzel kapatıldı arkadaşlar. Yetmedi, Mesut Yılmaz bir de Dışişleri Bakanı yapıldı. Taltif edildi. 57. hükümet dönemi olduğu zaman Mesut Yılmaz Başbakan yardımcısı sıfatıyla Karadeniz'de bitirdiği çay tarımına son darbeyi vurdu. Lipton çay fabrikasının kurdalesini Mesut Yılmaz kesti arkadaşlar. Karadeniz çocuğuna yaptırdılar. Karadeniz'e ihaneti Karadeniz çocuğuna yaptırdılar. Milliyetçiye, vatansevere ihaneti milliyetçi eliyle yaptırdılar. Atatürkçüye devrimci ihaneti devrimci eliyle, solcu eliyle yaptırdılar. Anavatan Partisi'ne tabi muhalif olarak o dönem Süleyman Demirel yeniden sahneye çıktı. Süleyman Demirel hemen seçim meydanlarında Kaf Dağı'ndan kar bağışlamaya başladı. Dedi ki herkesi de emekli edeceğim. İstiyorsanız vereceğim. 100 günde Türkiye'yi düzelteceğim. Onlar bir veriyorsa iki vereceğim dedi. Süleyman Demirel'i iktidara getirdik hep beraber. 100 günde Türkiye'yi düzeltme sözü vermişti. Şimdi sorulsa belki de inkar edecektir veya dün dündür, bugün bugündür diyecektir. Ve gerçekten de taahhüdünde durdu. Herkesi emekli etti. 37 yaşında tekelden emekli olan benim arkadaşım var. 37 yaşında emekli oldu, gitti kahvede oturdu. Yüz binlerce insan erken emekli edildi. Yerine Sayın Demirel kendi partili arkadaşlarının yandaşlarını, akrabalarını devletin kadrolarına yerleştirdi. Sosyal sigorta sistemi çöktü. SSK bu yükü taşıyamadı. Yerle bir oldu.
Düşünebiliyor musunuz? Devlette olan kadroları emekliye sevk ediyor. Diyelim ki 200 bin kişi emekliye sevk ediyor. Bir 200 bin kişi de açıktan alıyor. Buna sosyal güvenlik sistemi mi dayanır? Bunu yaparken Sayın Demirel bilmiyor muydu SSK'nın çökeceğini? Biliyordu. SSK çökmeliydi arkadaşlar. SSK çökmezse Koç Alyans şirketi gibi başka bir takım Avrupa sigorta şirketleri gibi şirketler